Ne yapacaksın yahu arkadaşlarımla tanışıp? Oyuncular, yapımcılar, hiç resim satamamış ressamlar, hiçbir senaryosu çekilmemiş senaristler, tam olarak ne iş yaptığını bilmediğim enstalasyon sanatçıları.
Tamam işte. Ben de şarkısı olmayan şarkıcıyım. Çok da iyi anlaşırız.
Çağatay abi çok doğru konuşuyor. Sesinin davudiliği de eklenince ben etkileniyorum, seni bilmiyorum anam.
Çağatay, ben senin çıktığın kız değil miyim?
Çıkmak. Nereye?
Hah, bravo. Nereye? Çıkmıyoruz ki. Hep evdeyiz. Ben senin çıktığın kız değil, olduğun yerde durduğun kızım. İnsan içine çıkarmıyorsun beni anam ya. Hiç eş dost yok.
Ben dost değil miyim ya? Selam dünyalı, ben dostum.
Of, pekala. Bu akşam birilerini çağırırım eve. <laughs> Dostlarla, Romalılarla, yurttaşlarla tanışırsın.
Ben Romalı peşinde değilim ya. Türklerle tanıştır yeter.
Ah! Fiziksel acı çekiyorum yahu! Ve Çağatay Koçtuğ çıkar.
Kız senin cahilliğinden adamın burasına geldi, sahneyi terk etti ya. Adam Romalılar derken yabancı turist mi diyor?
Ne diyor? Romalı Türk mü var?
Romalı Perihan ne?
Ama
Of, bu genel kültürsüzlükle Çağatay abim nasıl senin multikültürel ortamlarda yanında taşısın kız?
ya ne yapacağız?
Kalk kalk.
Anam ben onu okuyunca yaşlanırım. Adam beni hiç istemez.
Okumayacaksın kızım. Kafana koyup yürüyeceksin.
Sebep?
Bilmiyorum ki. Köylü kızlarının sosyeteye girdiği bütün filmlerde böyle kafaya kitap koyup yürüme oluyor. Vardır bir bildikleri.
Lan ben köylü müyüm? Doğma büyüme eski İstanbulluyum.
Aa!
E tabii baba tarafı benim 4 kuşaktan Hacı Hüsrevli.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşk da var. Aşk da var.